Serenay Sarıkaya. Serenay Sarıkaya bir Temmuz bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Antalya'da doğmuştur. Annesinin adı Ümran, babası Mustafa Sarıkaya'dır. Bir süre ailesiyle Antalya'da yaşayan Sarıkaya, yedi yaşındayken anne ve babası ayrılmasından sonra babasının başka bir evlilik yapması üzerine annesiyle birlikte İstanbul'da yaşamaya başladı. Sarıkaya, çocukluk yaşlarında babasından uzak büyümüştür. Annesiyle yaşadığı dönemde Antalya'da yaşayan Sarıkaya, annesine oyunculuk yapmak istediğini söylemesi üzerine İstanbul'a taşındılar. İlk ve ortaokulu bitirdikten sonra Antalya Saime Salih Konca Lisesi'nden mezun olmuştur. Ardından öğretimine İstanbul Ataşehir Adı Güzel Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro bölümünde devam etti. Çocukken oyuncu olmayı düşünmeyen Sarıkaya modellik yapmayı istiyordu. Uzun süre voleybol oynadı ve bir dönem basketbolla ilgilendi. Ayrıca bir sürede tenis oynayan Sarıkaya kariyeri öncesinde Latin danslarına çok ilgiliydi. on beş yaşındayken Çek Cumhuriyeti'nde düzenlenen Avrupa Gençler Güzellik Yarışması'na katılan Sarıkaya, yarışmada jüri özel ödülünü almasının ardından hayali olan oyunculuk kariyerine başladı. Şahin Alpaslan'ın yönettiği Şaşkın filminde ilk rolünü alan Sarıkaya, bu filmde Itır karakterini canlandırdı. iki bin sekiz yılında Turkcell'in bir reklam filminde rol aldı ve yapımcılığını Sinan Çetin'in, yönetmenliğini de Murat Şeker'in yaptığı ve henüz on altı yaşında tesadüfen Plajda isimli ikinci sinema filminde rol alan Sarıkaya, filmde Aslı karakterini canlandırdı. Ayrıca yine Sinan Çetin tarafından yapılan ve Celal Çimen tarafından yönetilen Peri Masalı isimli fantastik dizide iyilik perisi Talya karakterini canlandırdı ve dizide Ayşen Gruda, Altan Günbay ve Şahap Sayılgan gibi ünlü usta isimlerle birlikte rol aldı. Aynı yıl yine Sinan Çetin tarafından yapılan ve Deniz Ergun tarafından yönetilen Limon Ağacı dizisinde Kaan Urgancıoğlu'yla başrolü paylaştı ve onuncu bölüm sonunda yayından kaldırılan dizide Peri karakterini canlandırdı. Her geçen yıl oyunculuk kariyerinde başarısından söz ettiren Sarıkaya, dönemin ve günümüzde de unutulmayan Adanalı dizisinde Oktay Kaynarca'nın kızı Sofya karakterini canlandırdı ve dönemin popüler dizisi sayesinde adından oldukça söz ettirdi. iki bin on yılında düzenlenen Miss Turkey yarışmasında ikinci olan Sarıkaya, Türkiye'yi Miss Universe yarışmasında temsil etmeye hak kazandı. Ancak oyunculuk kariyerini devam ettirmek ve oyuncu olarak başarılar kazanmak istemesinden dolayı yarışmadan çekildi.
İkinci sezonun sonunda Adanalı dizisinden ayrılan Sarıkaya, Şükrü Avşar'ın yapımcılığını, Murat Düzgünoğlu'nun ise yönetmenliğini yaptığı Lale Devri dizisinde Yeşim Taşkıran karakterini üstlenerek Tolgahan Sayışman ve Hatice Aslan gibi isimlerle başrolü paylaştı. Dizinin bir bölümünde seslendirdiği bir şarkı büyük ilgi gördü ve albüm yapması için teklifler geldi. Bu dizide hem oyunculuğundan hem de sesinden söz ettiren, aynı zamanda albüm teklifleri de alan Sarıkaya, şarkıcılık yapmam, işim oyunculuk diyerek gündemde adından söz ettirdi. iki bin on üç yılında The O C dizisinden uyarlama yapılan Medcezir dizisinde Çağatay Ulusoy'la başrolü paylaştı. Dizide Mira karakterini canlandırdı. iki bin on dört yılında Medcezir'de birlikte rol aldığı Hazar Ergüçlü ile birlikte Elidor markasının reklam yüzü oldu. Aynı yıl Mavi Jeans'in yeni reklam yüzü oldu. Bu markanın ilkbahar yaz koleksiyonunun tanıtımı için çekilen reklam filminde dünyaca ünlü Brezilyalı model Francisco Lachowski ile birlikte rol aldı. iki bin on beş yılında ise yine aynı markanın ilkbahar yaz koleksiyonunun tanıtımı için Kerem Bürsin'le kamera karşısına geçti. Sarıkaya ve Bürsin'in birlikte şarkı söylediği reklam filmi izleyicilerden olumlu tepkiler aldı. iki bin on beş yılında kırk ikinci Pantene Altın Kelebek Ödülleri'nde Medcezir dizisinde gösterdiği başarılı performansıyla en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında Sarıkaya, Fi dizisinde Duru karakterini canlandırdı. iki bin on dokuz yılında Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarında'nın uyarlaması olan Alice müzikali ile ilk tiyatro deneyimini yaptı. Müzikalin prömiyeri Şubat iki bin on dokuzda gerçekleşti. Ve Eylül iki bin on dokuzda ikinci bir sezon için geri döndü. Serenay Sarıkaya aşk hayatıyla da sosyal medya ve magazin haberlerinde sık sık gündem olmuştur. İlk olarak iki bin sekiz yılında Adanalı dizisinde rol aldığı Oktay Kaynarca'yla aşk yaşadığı iddiaları gündemi meşgul etmiştir. Zaman içinde birçok ilişki yaşayan Sarıkaya, Kerem Bürsin'le dört buçuk yıl süren bir ilişki yaşamıştır. Yaşadıkları ayrılık sonrası günümüzde yine de gündemde kalmaya devam etmektedir. Son olarak kendisinden yaşça büyük olan Cem Yılmaz'la yaşadığı aşk gündemde yer almaktadır.